İlk üç videomuzda yazmak, anlatı, mimesis kavramlarını anlaşılırlığının kuvvetli olduğunu düşündüğüm biçimde sizlere aktardım. Bugünkü konumuz masal ve biçim. Masal ve biçim derken
Don't make a move till you're in the groove and do the Peter Panda dance.
buna benzer bir şeyden bahsediyoruz. Burada tam da yapmak istediğim bu. Size akademik olarak yazılmış, çizilmiş, araştırılmış kuramları bir filtreden geçirmek. Bu filtre özgün bir filtre. Amacımız yazarlık konusunda bilgi sahibi olmak isteyenlere yol göstermek ya da bu süreci merak edenlere yazarlık mutfağını açmak. Burada yapmış olduğum bütün okumalar ve bilgiler kişisel düşüncem ve kişisel aktarım. Kesinlikle akademik bir şeyleri aktardığımı iddia etmiyorum. Sadece beni bir yol gösterici olarak görün. Anlatmış olduğum şeyler size ilk başta anlamsız gelebilir. Bunların yazmakla ne ilgisi var diyebilirsiniz.
Wax on. Right hand make a circle. Wax off, left hand.
Ama inanın, yazma yolculuğunuzda bunların yararlarını göreceksiniz. Önce cilalayacağız, sonra parlatacağız.
Hocam sakın evin badanasını bedavaya getiriyor olmayasın.
Bu videoda size bir kitaptan bahsedeceğim. Tabi bunu kendi filtremden geçirerek yapacağım. Masalın Biçimbilimi. Bu kitabın yazarı Vladimir Propp. Masallar üzerine araştırmalar yapan bir halk bilimcisi ve masallardaki benzerlikleri tespit etmeye çalışmış. Anlatı videosunda bahsettiğim gibi hani ağzın, burnun, gözün yerinden bahsediyorduk ya, Propp onu belirlemiş. Tabii ki o buna böyle demiyor. Yüz benzetmesi bize ait bir benzetme. O buna işlev diyor. Masaldaki işlevlerin birbirine benzediğini söylüyor. Peki ne demek bu işlev? İşlevi tanımlamak için dört ayrı masalın başlangıcına bakalım. Birinci masal. Kral kahramanın birine kartal verir. Kartal kahramanı başka bir krallığa götürür. İkinci masal. Büyük baba Suçenko'ya bir at verir. At Suçenko'yu başka bir krallığa götürür. Üçüncü masal. Büyücü Ivan'a bir kayık verir. Kayık Ivan'ı başka bir krallığa götürür. Dördüncü masal. Kraliçe Ivan'a bir yüzük verir. Yüzükten çıkan iri yarı adamlar Ivan'ı başka bir krallığa götürür. Bu dört ayrı masala bakıldığında görüldüğü gibi isimler ve nesneler değişiyor ama kahramanların yaptığı şeyler değişmiyor. Propp da zaten buna işlev demiş. İşlevler değişmiyor. Kimi okyanusu,
Rise now, ye white whale. Show us your crooked jaw.
kimi de kocaman bir ormanı, kimi bir dağı aşmak istemiş. Benzerlik aşılması gereken bir şeyin olduğu. İşlevden kasıt aşılma eyleminin kendisi. Aşma isteğinin nedeni de önemli değil. Dağı aşmak isteyen dünyayı kurtarmak, okyanusu aşmak isteyen belki sadece bir tutkunun peşinde. Ormanı aşmak isteyense peşindekilerden kaçıyor. Böyle değil mi zaten hayatın kendisi de? Aşılması gereken mesafeler.
Of your life.
How many cameras you got there in that
Aşılması gereken sınavlar.
Ve aşılması gereken bir hayat.
Should I be afraid? Not a man like you.
İşlevi aynı olan farklı şeyleri durmadan yaşıyoruz. Masallarımızın birbirine benzemesi de normal. Tabi bahsettiğimiz kitapta Propp bu şeyleri akademik bir şekilde anlatıyor. Ben sadece bir filtreden geçiriyorum. Bunu bir yemek tarifi gibi düşünün. Annelerimiz bir yemeğe ne kadar karabiber atılacağını, ne kadar tuz koyulacağını önceden bilirler. Annelerinden, kayınvalidelerinden öğrenmişlerdir. Yemek yapmak yapa yapa, yaka yaka öğrenilir. Tabi sütlaca şeker yerine tuz atanlar olduğunu da biliyoruz.
Hey, don't mind me, I'm, I'm gonna I just need to borrow this real quick.
Doğu toplumlarında bu yemek tarifleri birazcık daha görecelidir. Bir cimcik tuz, kulak memesi kıvamına gelinceye kadar. Aldığı kadar un. Batı'da bu işler birazcık değişiyor. elli derecede kaynayan suya üç virgül dört karabiber. Deney gibi. Aslında tam da öyle. Biz anlatı geleneğimizi sözlü bir şekilde ustadan çırağa iletirken Batı'da bu formülize edilmiş. Bizim yapmamız gerekense bütün birikimlerden faydalanmak. Batı Doğu ayırt etmeden, Doğu'nun daha manevi olan sözlü geleneğinden ve Batı'nın yöntemsel becerilerinden faydalanmamız gerekiyor. Propp'un masallar içindeki otuz bir işlevini saymadan önce bu işlevlerin değişken olduğunu söylememiz gerekiyor. Bu işlevler yer değiştirebilirler, birleşebilirler, birbirlerinin yerini alabilirler. Bunun altını çizdikten sonra saymaya başlıyoruz. Aileden biri evden uzaklaşır.
You will carry me inside you all the days of your life.
Bu evden uzaklaşmayı işlevsel olarak görün. Anlatılan şey bir evin salonundan mutfağa geçmek de olabilir. Bu da evden ayrılmayı temsil eder. Ya da annenin karnından bu dünyaya doğmak da, bu eşiği atlamak da evden ayrılmayı temsil eder. Gezegeni değiştirmek, başka bir boyuta geçmek de evden ayrılma işlevini karşılar. Bunları anlatıyorum çünkü sayacağımız diğer maddeleri de bu minvalde düşünün. İşlevsel olarak maddeyi anlamaya çalışın. Her maddede filmlerden kesitlerle size yardımcı olmaya çalışacağım. Kahraman bir yasakla karşılaşır.
The first years, please note that the Dark Forest is strictly forbidden to all students.
Bu yasak elmayı yeme, artık üzülmek yok gibi bir karar da olabilir. Yasak çiğnenir. Diyet yaparken çok abur cubur mu yedin? Yasağı çiğnemiş oldun. Saldırgan bilgi edinmeye çalışır.
Uh, the bells are not intended as an entertainment, madame. They are a solemn call to worship for the whole.
Uh, Mademoiselle.
I beg your pardon?
Mademoiselle, I've never been married, but.
Sosyal medyada kişisel bilgilerinizi kimseyle paylaşmayın. Saldırgan kurbanıyla ilgili bilgi toplar.
Maximus, we must save Rome from the politicians, my friend. Can I count on you when the time comes?
Highness, when your father releases me, I intend to return home.
Home? Well, no one's earned it more.
Don't get too comfortable. I may call on you before long.
Yeni bir işe başladığınızda dikkatli olun. Saldırgan kurbanı ya da servetini ele geçirmek için onu aldatmayı dener.
He's a sadist! He's an absentee landlord! Worship that? Never!
Attığınız imzalara dikkat edin. Kurban aldanır ve böylece istemeyerek düşmana yardım etmiş olur.
King. Really? Of course, you'd have to bring a family.
Hırslarımız ve sinirlerimiz bazen en büyük düşmanımız olabilirler. Bizi hataya sürüklerler. Bilmeden bu duygularımıza hizmet etmiş oluruz. Aileden birinin bir eksiği vardır. Aileden biri bir şeyi elde etmek ister.
Are you gonna win?
Yes.
We're going to California.
Bunları da bir duygu olarak düşünebilirsiniz. En yakın arkadaşınızın güven problemi var. Ona yardım etmek istiyorsunuz. Kötülüğün ya da eksikliğin haberi yayılır. Bir dilek ya da bir buyrukla kahramana başvurulur. Kahraman gönderilir ya da gitmesine izin verilir.
Morning, Simon Phoenix escaped from this cryo facility. We've had eleven murder death kills so far. You see...
Anne, Ali oyuncağımı aldı. Kahraman olan annenizi Ali'den oyuncağınızı geri almak için yolluyorsunuz. Arayıcı kahraman eyleme geçmeyi kabul eder ya da eyleme geçmeye karar verir.
Lupo, Lupo, we should get back.
Bu kadar iyi dövüşemeyebilirsiniz ama otobüste yaşlı teyzeye kimse yer vermiyordu. Kalktınız ve siz ona yer verdiniz. Artık siz de bir kahramansınız. Kahraman evinden ayrılır. Üniversiteyi şehir dışında mı okuyacaksınız? Yeni bir macera başlıyor deseniz, kahraman büyülü bir nesneyi ya da yardımcıyı edinmesini sağlayan bir sınama, sorgulama, saldırı ve benzeriyle karşılaşır.
Thank you. But I'd rather die behind the chemical sheds.
Then you have no fear anymore. You're completely free.
Kahraman ileride kendisine bağışta bulunacak kişinin eylemlerine tepki gösterir.
I'm God.
Bingo! Yahtzee! Is that your final answer? Our survey says God! Bing, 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 bing. Well, it was nice to meet you, God. Thank you for the Grand Canyon, and good luck with the apocalypse. Oh, and by the way, you suck!
Kimin size yardım edeceğini bilemezsiniz. Büyülü nesne kahramana verilir.
Bu nesne bir duygu ya da düşünce de olabilir. Kahraman aradığı nesnenin bulunduğu yere ulaşır. Kendisine kılavuzluk edilir ya da yol gösterilir.
Not all treasure is silver and gold, mate.
Gentlemen, the time has come. Our salvation is... Burada yapmaya çalıştığımız da bu. Kahraman ve saldırgan bir çatışmada karşı karşıya gelir. Bu bir korkuyu yenme ya da bir şeyden vazgeçme de olabilir. Kahraman özel bir işaret edilir. Bir giyim tarzı ya da bir söz de bunu karşılayabilir. Saldırgan yenik düşer. Hayata karşı güçlü duruşunuz da bir darbe olabilir. Başlangıçtaki kötülük giderilir ya da eksiklik karşılanır. Mutsuzken mutlu olabilirsiniz. Hayatınızda kimse yokken yeni birisi girebilir. Aklınıza gelebilecek tüm eksiklikler. Kahraman geri döner.
Who are you?
Bazen düştüğümüz yerden daha güçlü bir şekilde kalkarız. Acı güç verir. Kahraman izlenir.
Yates is on the flight deck.
Bu izlenme artık kahramanımızın odak noktasında olduğunu gösteriyor. Kahramanın yardımına koşulur. Bu küçük bir yardım da olabilir, bir tebessüm de olabilir. Kahraman kimliğini gizleyerek kendi evine döner ya da başka bir ülkeye gider.
Coffee, flirting with teenage girls. Small firearms and coats, machine pistols.
Güçlenmek için biraz beklemek gibi düşünün. Gizlenip bekliyorsunuz. Düzmece bir kahraman asılsız savlar ileri sürer.
I know what you're thinking. Because right now I'm thinking the same thing. Actually, I, I've been thinking it ever since I got here. <sighs> Why, oh why didn't I take the blue pill?
Kandırılma ya da hikayenin diğer düşüncesi, aa bu da mı olabilirmiş dediğiniz yer. Yani dediklerinde haklı sanki mi acaba? Kahramana güç bir iş önerilir.
I've got another one for you. Yes, sir. This one's straight from the top.
Bu iş kahramana göre değişir. Kimisi dünyayı kurtarır, kimisi de çok iyi dans eder. Güç iş yerine getirilir. Bazen düşündüğünüz gibi olmaz ama her şey tamamlanmıştır. Kahraman tanınır.
Bu başarılan işe göre şekillenir. Düzmece kahramanın saldırgan ya da kötünün gerçek kimliği ortaya çıkar.
But he's not the child of Ra's al Ghul. I am.
Kahraman yeni bir görünüm kazanır. Sırf görüntü değişikliği olarak düşünmeyin. Duygu değişimi, fikir değişikliği de olabilir. Düzmece kahraman ya da saldırgan cezalandırılır.
Hasta la vista, baby.
Eden bulur. Kahraman evlenir ve tahta çıkar. Mutlu son. Bizim için de var eğer kahramansak tabii. Burada sıraladığımız otuz bir işlev Propp'un kitabından filtreden geçirdiklerimiz. Daha fazlası zaten o kitapta var. Lakin okuduğunuz zaman karışık gelebilir. Bu videoda bu yüzden var. Ee, yazar olarak bilmemiz gereken bu kitaptaki şeylerin sadece biçimsel olarak bir yöntem olduğu, bize yardımcı olmak için var olduğu. Yani tam bu kalıplara uyacağız diye kasmak gibi bir durum yok. Bunlar bize yazarlık yolculuğumuzda bir fayda sağlayacaklar. Herkes kendi yazarlık macerasını okuduklarıyla, gördükleriyle, izledikleriyle bir şekilde şekillendirecek. Dediğimiz gibi sözlü geleneğimizin içgüdüleriyle, Batı'nın biçimsel metotlarıyla birlikte yazarlık yolculuğumuza devam edeceğiz. Yeteneğimize ve farkındalığımıza bir disiplin kazandırmaya çalışıyoruz. Aynılığın içindeki sonsuz farklılığın farkına varıyoruz.